At bir kenara.
Aleyna Tilki, yangın felaketi nedeniyle yayın tarihini ertelediği Sır adlı yeni şarkısının klibini müzikseverlerle buluşturdu. yirmi bir yaşındaki şarkıcı hafta başı Bebek'te bir mağazada görüntülendi.
I can feel your love pulling me up from the underground. I don't need my drug. We could be more than just part-time lovers.
Çıkışta soruları yanıtlayan Aleyna Tilki, alışveriş yaparken nelere dikkat ettiğini anlattı.
Alışveriş turuna mı çıktık?
Yani sayılır, evet.
Peki alışverişte e, neye dikkat ediyorsunuz? Yani e, marka takıntısı,
<laughs> Yani yok ya, benim çok takıntım yok yani ama proporsiyon takıntım var. Ee, bir de şey, ruhu olmasına dikkat ediyorum. Güzel bir ruhu var mı ona bakıyorum.
popstarlar alışveriş için böyle yurt dışına giderler.
Yarı Türkiye'de yarı yurt dışında yaşadığım için alışveriş için hususi gittiğim pek olmuyor zaten. Orada çok kaldığım için alışverişimi yapıyorum, öyle geliyorum.
Tilki, Sır şarkısının klibinin çok sayıda mesaj içerdiğine dikkat çekti.
Biraz derin bir klip, birazcık e, aslında içerisinde birden fazla mesaj olan bir klip. O yüzden insanların dikkatle izlemesini ve detaylara iyice bir bakmasını tavsiye ediyorum.
Klip tanıtımında gelinlik giyip bir robotla evlenen Tilki eleştiri yağmuruna tutulmuştu.
Aleyna Tilki magazin figürü olmaya başladı falan filan gibi şeyler diyorlar, değil mi? Ben onlara çok gülüyorum çünkü eskiden neydim onu sormak istiyorum. Eskiden de her gün yedi gün üst üste manşetlerde değil miydim? Zaten ben hep böyle anıldım. Zaten ben hep magazin figürüydüm, hep konuşuldum. Şimdi sadece tam tersi. Her zaman formüllü şeyler yapmak yerine bazen de gönlümü görsünler isteyemez miyim mesela? Hep bir formül yaparsam, hep bir formül tutturursam buram ne yapacak? Onu merak ediyorum. Ben kalbimden geleni yapıyorum.
Çıktığım günden beri eleştiriliyorum diyen genç şarkıcı Megastar Tarkan'ı örnek göstererek çarpıcı açıklamalara imza attı.
Eleştiriler biraz kızdırmış gibi seni ama.
Hayır, olur mu öyle şey? Neden kızdırsın? Ben çıktığım günden beri eleştiriliyorum zaten. Benim eleştirilmediğim tek bir günüm oldu mu size sorayım. Hiç olmadı. Ben sadece insanların başka bir algıdan bakmasını istiyorum olan her şeye. Ben gönlümle hareket ediyorum. Onların istediği formülü çok iyi biliyorum. Onu da yapıyorum. Yani sanatçı olmak böyle bir şey. Ya mesela Tarkan'a sorsana. Her şarkısı tutmuş mu adamın? Tutmamıştır ama o bir efsane. O bazen gönlünden geleni yapıyor, bazen de herkesin istediği şeyi. Ben robotla evlendim. Herkes istemedi belki de öyle bir hareket yapmamı. Ama ben belki de paralel evrende öyle bir hikaye geldi içime ve doğdu. Onu yaptım. Benim Yaptığım şeyleri eleştirebilirler ve bu çok güzel bir şey. Ama kalbimi ve hissettiklerimi asla eleştiremezler.
Yani burada e, Aleyna hedeflerinden şaşmadı.
Asla şaşmaz.
Aleyna Tilki, otuz bir Temmuz'da verdiği konserden elde edilen tüm geliri yangına müdahale eden ekiplere su ve ayran taşırken hayatını kaybeden yirmi beş yaşındaki Şahin Akdemir adına hatıra ormanı kurmak için bağışlamıştı.
Ben normalde yaptığım yardımları çok duyuran biri değilim. E, ama böyle çok özel durumlar olduğu zaman e, hani paylaşmak istiyorum. Çünkü iyilik ruhu yayılsın istiyorum. O yüzden de e, bunu paylaştım. Çok da gurur duyuyorum. Çok da kendimi iyi hissediyorum böyle şeyler yaptığım için. Zaten bizim bu kadar tanınan, konuşulan insanlar olmamızın avantajı da iyilik varsa kalbimizde onu yayabilmek olacaktır. E, bunu misyon edinmiyorum ama böyle hissettiğim için yapıyorum.
Muhabirlere poz veren Tilki'nin vücudundaki çizikler dikkat çekti.
Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersem alırım.
Bir de e, boynundaki ne kadar küçük kaçık nedir acaba?
Ya benim iki tane böyle danoam var büyük.
Çizikler var. Köpek.
Sevgi bazen acıtabiliyor yani <laughs> maalesef.
Aynen evet, çizikler.
Çok tatlı. Öyle oyun çok büyükler, kalkınca boyuma falan geliyorlar yani. O yüzden onlar birazcık beni severken hırpaladılar ama
Ya e, aşılarını falan olmuştu değil mi? Hani sana herhangi bir zararı.
benim köpeklerim. Benim yani.
Aynen herhangi bir olmuştu yani.
Yok, zararı yok yani. <laughs> Benimler zaten.
Ha, o zarar olmuş. Çok teşekkürler.
Teşekkür.
Aynı iklimsin ne çare, ben sana vurgun bir çare. Sarardım soldum hasretinle.